Simyacı kanalında AYT denemesi çözeceğiz. Sorularımız Aydın Yayınlarından. Haydi başlayalım. Baş kuantum sayısı için N ile gösterilir diyor. Hani 2P6 dedik örneğin. Orbitalin ön katsayısı nedir? Baş kuantum sayısıdır. N ile gösterilir. Doğrudur. N eşittir 3 için diyor. 3. enerji düzeyinde 3 tür orbital vardır. N eşittir 3 diyorsak 3S deriz, 3P deriz, 3D deriz. 3 tür orbitalimiz var mıdır? Vardır. Doğrudur. L eşittir 2. N eşittir 2, L eşittir 1 diyor. L dediğimiz neydi? Açısal momentum kuantum sayısı. 0 olduğunda S, 1 olduğunda P, 2 olduğunda da ne ifade ediyordu? D'yi ifade ediyordu. Burada ML ile gösterilir demiş. Açısal momentum kuantum sayısı o manyetik kuantum sayısının gösterimidir. Yanlıştır. N eşittir 2, L eşittir 1 demiştik. 2P6 ile gösterirsek 6 tane elektronumuz var mıdır? Doğrudur. L eşittir 2, D orbitalimiz N'i de 4 ise 4D ile gösterilir. Bu da doğrudur. Bir tane yanlışımız var. Cevabımız D seçeneği. Periyodik tablodan kesitimiz var. Birinci periyot 8A grubunda X diyorsa bu nedir? Helyumdur. Helyum. Burada Y için ne diyeceğiz? Üçüncü periyotta diyeceğiz 2, 8, 8 olacak 8A grubunda olduğu için. A öncülümüz doğru. M'nin hidrojenli bileşiği baz diyor. Canlar burası ikinci periyot mu? Burası 5A grubu mu? Yani M 2, 5 ile ifade edilen azot mudur? Azotun hidrojenli bileşiği de NH3 amonyak mıdır? Amonyak da baz mıdır? Evet. M'nin birinci iyonlaşma enerjisi 5A, 6A. O meşhur 3 aşağı 5 yukarı. M burada 6, 6A yani K burada olacak. M K'dan büyük olacak. T'nin elektronegatifliği en fazladır diyor. T'nin elektronegatifliği niye fazla? Çünkü T periyodik tablonun elektronegatifliği en yüksek olan elementi flor. X ve Y'nin değerlik elektron sayıları aynıdır diyor. Helyumun değerlik elektron sayısı kaçtır evlatlar? 2. Y'nin kaçtır? 8'dir. Değerlik elektron sayısı, cevabımız E seçeneği. Buhar basıncı sıcaklık grafiğimiz var. Buhar basıncı şu noktalarda sabit kaldı ise ne demektir o noktalarda? P0 buhar basıncına eşit demektir. Bu eşitliğin anlamı ne? Kaynama gerçekleşiyordur.
Kaynama gerçekleşiyorsa o sıcaklıklar ne sıcaklığıdır? Kaynama sıcaklığıdır. Birinci öncülümüz doğrudur. X ile Y'nin molar derişimleri aynıysa 1 molar potasyum klorürde 2 molar tanecik vardır. 1 molar alüminyum klorürde şuraya 1 moları koyalım. Nedir? 4 molar tanecik vardır. 2 molar armut kadar yükseltirse 4 molar 2 armut kadar yükseltir. Yani doğrudur. Aynı dış basınçta kaynarken diyor. P sıfırları eşitse otomatikmen buhar basınçları da ne olacaktır? Eşit olacaktır. Aynı dış basınçta kaynayan tüm sıvıların buhar basıncı dış basınca eşittir. Baz sorusuyla karşınızdayız. X hidroksit diyor. 0,1 molar, pH'ı 13. pH'ı 13 ise pOH'ı kaçtır? 1'dir. 0,1'in de log logu 1 yapacağı için bu adam kuvvetli bir bazdır. Ancak bu adamın pH'ı 9, pOH'ı kaç olacaktır? 5. Eğer kuvvetli olsa idi bunun da pOH'ı beklenilen kaçtı? 1'di. Ama olmamış. 5 olmuş. 7'ye yaklaşmış. Demek ki bu adam nasıl bir baz? Zayıf bir baz. Birinci öncülümüz yanlış. X hidroksit kuvvetli ise %100 iyonlaşacak. Y hidroksit kısmen iyonlaşacak. O zaman nedir bu da? Yanlış mıdır? Yüzdesi büyüktür diyor. Doğrudur. POH'ları gördük. 5'e 1 toplamı 22 yapmaz. Cevabımız yalnız 2'dir. Entalpi sorusuyla karşımızdayız. 1 mol Z gazı oluşurken 30 kilokalori enerji açığa çıkar. Bu tepkime bir defa ne yapmış? Bayır aşağı inmiş. Ürünlerin enerjisi 10. Girenlerin enerjisi ne? Ürünlerin enerjisi 10. Girenlerin enerjisi ne? 40 kadar. Aradaki fark ne kadar yaptı arkadaşlar? Ne kadar yapar? 10 eksi 40'tan eşittir. Eksi 30 yapar. Delta H eşittir kaç? Eksi 30 yaptı. Açığa çıkar diyor. Katsayısı Z'nin 1 doğrudur. İleri aktifleşme enerjisi. Başlangıç ile tepe arasındaki mesafe yani şurası. 70 eksi 30'dan 40'tan ne kadar? 30 yapacaktır. Delta H'ımız ne kadar? Eksi 30. Pozitif, negatif birbirine eşittir diyor. Eşit değildir. Yanlış olacaktır. Geri aktifleşme enerjimiz ne? Ürünler ile yani 10 ile 70 arasındaki fark kaç yapacaktır? 60 yapacaktır. Bu da nedir? <clears throat> Yanlıştır.
Evet, dengededir diyor. Tepkime dengede ise net bir şekilde üçüncül öncülümüz ileri hız geri hıza eşittir. Tepkimemiz egzotermik. Egzotermik ise tepkime bayır aşağı, yani ürünlerin enerjisi daha düşük, minimum enerji ürünler yönüne doğru. Maksimum düzensizliğe baktığımızda 3 gaz 2 gazdan daha düzensizdir. Girenler yönünedir. O da doğrudur. Cevabımız E oldu. Evet. Hız sorusu çözüyoruz. Ne var? Tablomuz var. Yavaş adımı bilmiyoruz. Diyoruz ki hız bağıntımız hız eşittir. Nedir? K çarpı A'nın X'i B'nin Y'si olsun. 1-2 deneyine baktığımızda X A'nın aynı kaldığını, B'nin ise 2 katına çıktığını görüyoruz. O zaman 2'nin ne diyorum? Y'nin kuvveti. Hıza bakıyorum, o da 2 katına çıkmış. Yani Y değerim kaç? 1. 1-3'e baktığımda çocuklar, 1-3 evlatlar, 1-3'e baktığımda A'nın ne? 2 katına çıktığını görüyorum. O zaman 2'nin x'inci kuvveti. B'nin 3 katına çıktığını görüyorum. 3'ün kuvvetini bulmuştum zaten. 1. Hıza bakıyorum. 1,5'u 3 yapsak 2 katı ama kaç olmuş? 18 olmuş. 12 katına çıkmış hız. Buradan yüksek matematik yaptığımızda 2 üzeri x eşittir 4. X eşittir kaç çıkacaktır? 2. Yani canlar hız eşittir K çarpı ne? A'nın karesi B'nin kendisi diyeceğiz. Yani yavaş adım 2 Adana 1 Bursa ürün doğru mudur? Doğrudur. Hız sabitimizin birimini bir deney seçelim. 3'ü seçerek bulalım. K çarpı 0,3'ün neyi? Karesi çarpı 0,45 neyi? Birinci kuvveti eşittir 18 çarpı 10 üzeri eksi 3 dersem. Buradan K çarpı 9 bölü 100 çarpı 45 bölü 100 eşittir 18 bölü 1000 yapar. Yüksek matematik yapar. Şuradan sıfırları elersem 2 0. Bir sıfır da buradan götürdüm. 9 çarpı 45 bölü 10 çarpı K eşittir 18. Şuradan 9'ları da sadeleştirdim. K eşittir 20 bölü 45 çıktı. Yani bu çıkmadı. A'nın derişimini iki katına çıkarırsam hız da iki katına çıkar. Canlar A'nın kuvveti kaç? 2. 2'nin ikinci kuvveti ne? 4 yapar. O zaman bu da nedir? Yanlıştır. 40 yapar gibi oldu ama 4 yaptı. Cevabımız ne? A seçeneği. O zaman sonuç şu. Ben maddenin derişimini arttırdığımda kuvveti ölçüsünde hızı etkiler diyeceğiz. Geçtik. Bir sorusu standart bir potansiyelleri verilmiş. Olaya baktığımız zaman 0'dan 2'ye yükseltgeniyor. Elektron verme aşkı 0,44.
Bu adam da sıfırdan artı 1'e yükseltgeniyor. Elektron verme aşkı eksi 0,80. Yani vermeye istekli değil. O zaman bu adamın elektron verme isteği X'in daha büyük. O zaman bu Adanalı. Yani anot. Yani elektron verici X. Bu adam vermeye istekli değilse ne olacak? Almaya istekli olacak. Kütahyalı olacak. Nedir? Katot olacak. Katot olursa nasıl yazacağım? X'i yükselt diyeceğim. X, X artı 2 olacak. 2 elektron, potansiyelim 0,44. Y'yi indirgeyeceksem ben bu tepkimeyi ters çevireceğim. Ne oluyordu? Potansiyelin işareti değişiyor. Y artı 1. 1 elektron alsın canlar. Ne olacak? Y'ye dönüşecek. Potansiyelim kaç? Pozitif 0,80 olacak. Pardon, 0,80 evet. Peki tepkimeyi denkleştirmek için verilene alınana bunu 2 ile çarpsak da pil potansiyelimiz ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Yine 0,80. Alt alta topladığımızda standart pil potansiyelimiz kaç? 1,24 B seçeneği gelecektir. Evet. Denklem denkleştireceğiz. İyodumuz I2 iken öbür tarafta HiO3'e dönüşmüş. Yükü 0 burada ne? Eksi 2'den eksi 6. Burası artı 1 ne yapacak? Artı 5. Şuraya bir 2 attık. 0'dan 5'e 5 yükseltgendi. 2 tane olduğu için ne yapacağız? 2 kere 5 10 diyeceğiz. Yani 10 elektron vermiş oldu. Azotumuza baktığımız zaman burada kezzabın içinde azotumuz artı 5 yüklü. Nasıl hocam? Eksi 2 artı 1 artı 5 yaptı. Öbür tarafta azotumuz azot monoksitte eksi 2'den artı 2'ye bulduk yükünü. Yani kaç elektron aldı? 3 elektron almış oldu. Verilen 10'u 3 ile alınan 3'ü 10 ile çarpacağız. Yani iyodumuzun önü 3. Hidrojen iyodatımızın yükü önü kaç olacak? 3 kere 2 6, 6'ya tamamlayacağız. Azotlarımızın önü kaç olacak? 10 olacak canlar. Burada 10 tane hidrojenimiz var. Burada 6 tane var. 10'a tamamlamamız için suyun önüne 2 yazacağız. Ne soruyor bize? Denkleştirildiğinde yükseltgen madde. Ben yükseltgen olacaksam kendim ne yapmalıyım? İndirgenmeliyim. Kim indirgeniyor? Azot. Katsayısı kaç? 10. Devam. Evet, organik sorumuz sigma pi soruyor. Öncelikle bileşik sınıfımıza baktığımız zaman alkin bileşiğimiz var. Alkinlerin genel formülü ne canlar? CnH2n-2. Yani kaç karbonlu? 1, 2, 3, 4 dersek C4, H kaç? 8, 2 eksi 6 yapacak.
Peki böyleyse kaç tane atomumuz var? 10 tane atomumuz var. Halayda 10 kişi var. Bir eksiği bana sigma bağı sayısını verecek. O zaman sigma bağım kaç? 9. 2 pi var diyor. Burada görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Geçtim. Karbon atomlarından 2 tanesi sp küp, 2 tanesi sp diyor. Canlar, karbon atomlarında sigma bağı sayısı bize hibritleşmeyi veriyordu. Bu karbonda 4 sigma var. Burada da 4 sigma var. Sp küp. Bu karbona baktığımız zaman şuraya ayıralım. Şöyle bir manzarası var. Sigma, sigma, bu ikisi ne? Pi, yani bunlar da sp. 2 sigma, 2 sp küp, 2 sp o zaman doğrudur. Yoğun fazla moleküller arasında London eyvallah kardeş. Doğru. Ama hidrojen bağının burada hiçbir işi yok. Neden? Fon yok. Fon müziği çalamadığımız için hidrojen bağından söz edemeyeceğiz. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. Dietileterin izomeriymiş. Dietileter nedir? Oksijenin sağına ve soluna ne bağlayacağız? Dietil bağladık iki tane. Yani toplam kaç karbonlu? 4 karbonlu eterimiz var. Eterin izomeri nedir bir defa? Alkoldür. Alkol N-bütanol diyor. Yani şöyle yazsam bütan, N-bütanol dediğine göre OH bağladım. Yani bu da 4 karbonlu, bu da ne? Alkol izomeri midir? Evet. 2 bütanol diyor. Bütan buydu. 2 bütanolü şöyle yazarım. Bu da güzel kardeşim, 4 karbonlu alkol. Sadece 2 ile 3. öncül birbirinin ne izomeri? Konum izomeri. Eterin de fonksiyonel grup izomeri. Hocam biri unuttun, unutmadık. Aldehit yapısı yazacağız. Şöyle ikili bağ var bunda. İkili bağ varsa bunun genel formülü CN, H2N bir de O olacak. Yani hidrojen sayısı C4, H8O gelirken eter ve alkolde C4, H10O gelecek evlatlar. Birinci öncülümüz yanlış, cevap 2, 3. Evet. Adlandırma sorumuz var. Önce aç halini sonra karnını doyurup yapacakmışız. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. Şöyle güzel bir cızık modeliyle W çizdim. Şuraya bir adet metil bağladık evlatlar. Sağdan 1, 2'de ne var? Pi bağı var. O zaman doymadan önceki hali 1, 2, 3, 4, 5 dersem ne yaptım? Pi bağına öncelik verdim. 4 metil olacak.
Metil. Sonra iki deneyimiz var. İkili bağımız var. 5 karbonlu penten diyeceğiz. 4 metil 2 penten. 4 metil 2 penten A seçeneği olabilir. B seçeneği olamaz. 2 penten olamaz. Evet, 4 metil 2 penten Adana Edirne kaldı. Şimdi bu adamı doyurduğumuzda sadece pi bağlarını açıp sigmaya dönüştürürsek hemen altına çizdim. Bu şekilde olacak. Bu defa önceliğimiz dal olacak. 1, 2, 3, 4, 5 dersek 2 metil ne olacak? Pentan olacak. Yani 2 metil pentan A seçeneğimiz olacak. Buyurun son sorumuz. Tam yakıldığında 0,6 mol. Güzel insan. 0,2'ye 0,6 ise 1'e nedir? 3'tür. 3 karbonlu. Yani C3 olacak. Devam. 0,4 malla doyuruluyormuş. O zaman 0,2'ye 0,4 ise 1'e 2'dir. Türkçe meali nedir 1'e 2 olmasının? Yapısında nedir? 2 adet pi bağı olması lazım. Gümüş nitratı öpüp beyaz çökelek oluşturuyorsa bu nedir? Uç alkindir. Ki zaten uç alkinde otomatikmen 2 adet pi bağı vardır. Şıklarımızda 3 karbonlu uç alkin olan B seçeneği olacaktır. Edirne'de uç alkin ancak 4 karbonlu. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Simyacı kanalında kimyayı parçalamaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.